Bize didar gerek. Dünya gerekmez. Bize mana gerek. Dava gerekmez. Bize Kadir gecesidir bu gece. Sabahlar olmasın. Seher gerekmez. Bize aşk şerbetinden sun ey saki. Bize uçmakta kevser gerekmez. Kadehler dolu dolu içelim biz. Biz sarhoş olmayız. Kumar gerekmez. Eğer bu derd ile hasta düşer isem, safalık vermesin. İlaç gerekmez. Gerekmez yar. Gerekmez can. Gerekmez. Bize didar gerek. Dünya gerekmez. Yunus serhoş olup düştü susakta. Çağırır taptuğuna, ar gerekmez.